Hoş geldin.
İyiyiz başkanım. Ta uzaktan gelelim sizinle başkanım.
Hoş geldin Onur abi.
Günaydın başkanım. Günaydın.
Evet Duayen Başkan.
Nasılsınız? Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Siz de iyisiniz.
İlki Ağustos ayında Ankara'da büyük bir katılımla gerçekleştiriliyor.
Evet, SODEMSEN bir sendika, bir örgütlenme şekli. İşverenler Sendikası. Ama biz biraz farklı bir sendikayız. Sosyal Demokrat adı üstünde bir sendikayız. Hak, hukuk, adalet konusunda, emeğin hakkının ve karşılığının verilmesi konusunda ki bugünkü toplantımızda hak temelli yönetim anlayışını e, e, motto olarak almış arkadaşlarımız. Dolayısıyla bunu gözeten bir bakış açımız var. E, bu stratejik dengeleri sağlama konusunda işte SODEMSEN gibi bir kurumumuzun e, o yönetişimi nasıl gerçekleştireceğimiz noktasında bize en büyük destekçi ve yardımcı. Kurumsal bakış açısı ve sorunların çözümünde sizi hiçbir zaman tek başınıza bırakmayan ve o kurumsal hafızayı daima e, dik ve ayakta tutan bir anlayış. Bunun için bugüne kadar e, verdiğiniz emek için çok teşekkür ediyorum. Evet, SODEMSEN'in en belirleyici katkısı belediyeler için uzun vadeli ve sürdürülebilirliği mümkün kılan bir denge mekanizması sunmasıdır. İkili denge, çalışanın meşru hakkı, belediyenin mal varlıkları, mali gerçekleri ve sürdürülebilirliği. Sonuç itibariyle bizim sorumluluğumuz sadece çalışanlarımıza değil, yönettiğimiz beldenin e, hizmetlerini görme ve o konuda o bütçeyi doğru yönetme noktasında. SODEMSEN, Sosyal Demokrat belediyeler için pratik bir dayanışma aracından öteye geçer. Hem adaleti hem hakkaniyeti hem de kurumsal sürdürülebilirliği esas alır ee, ve bu iki dengelemeyi oda, dengelemeye odaklanmış stratejik bir ortaklık platformudur. İçinde yer almak ve bu dengeyi sağlama iradesinin ve bu ilkeleri ülke çapında güçlendirme çabasının başarılı olmasını diliyorum. Bugün Mersin'de olduğum, olmanızdan ötürü e, duyduğum mutluluğu, ev sahipliğimizde bu çalışmanın yapılmasından dolayı duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar alacağım.